Şekildeki paralel kenar AB kenarının orta noktası F'den ve BC üzerindeki E noktasından kesilerek iki parça elde ediliyor. Bu parçaların alanları oranı 5'miş. O halde A dersek buradaki sarı bölgenin alanı da 5A olur. Burası bakın 5A oldu. F noktası orta noktaysa A'dan E'ye birleştirelim. A'dan E'ye birleştirdiğimizde oluşan AEB üçgenine baktığımızda köşelerinin 1 olduğunu görüyoruz. AEF üçgeni ile BEF üçgeninin o halde yükseklik eşit. Yükseklik eşitse alan oranı taban oranı. Tabanlara baktığımızda eşit olduğunu görüyoruz. O halde alanları da birbirine eşit olur. Bakın burası A. Tüm alan 6A, köşegen alanı eşit ayıracağından AC köşegenini çizersek 6A, 3A, 3A olmak üzere iki eşit parça ayrılır. Bu durumda AEC alanda yine A olur. ABC üçgenine baktığımızda AE doğrusu bakın tabanı alanı 2'ye 1 oranında bölmüş. AEB üçgeni ile AEC üçgeni köşe noktaları 1 olduğundan yükseklik eşit. O halde AEB'nin tabanı alanı 2A ise tabanını 2x dersek AEC'nin alanı A ise tabanı bu durumda x olur. Bu durumda BE uzunluğu 2x, BC uzunluğu da 3x oranladığımızda 2 bölü 3. Cevap C seçeneği. ABC'de bir paralel kenar EC uzunluğuna A dersek AB uzunluğu 4A. Karşılıklı kenarlar eşit olduğundan bakın burası 3A olur. DE ve AB paralelse burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. O halde DE'nin AB oranı buradaki benzerlik oranı 3A bölü 4A'dan 3 bölü 4. Bu durumda DF ile FB'nin oranı yine benzerlik oranıdır. Buraya 3x dersek bakın burası 4x olur. ABD üçgenine baktığımızda AF doğrusu tabanı 3'e 4 oranında bölünmüş. ADF üçgeni ile ABF üçgeni köşeleri 1 olduğundan yükseklik eşit. Bu durumda alan oranı taban oranı 3x tabana 3S alan düşerse 4x tabana buraya bakın 4S düşer. Köşegen alanı eşit ayırdığından ABD alanı 7S ise o halde geriye kalan BCD alanı da yine 7S olur. Bu durumda paralel kenarın alanı 14S. ADF alanı bakın 3S oranladığımızda 14 bölü 3 cevap E seçeneği. ABCD paralel kenarı şekildeki gibi kenarlarına paralel doğru parçalarıyla 4 bölgeye ayrılmıştır. O halde bunların her birisi paralel kenar olur. Aşağıdaki paralel kenarın alanlarının 12'ye 60 olduğunu görüyoruz. Bunların bakın yüksekliği eşit olduğundan alan oranı taban oranıdır. O halde alanlar oranı 12 bölü 60, 1 bölü 5 ise tabanlar oranı da 1 bölü 5'tir. Yani A dersek bakın burası 5A. Paralel kenar olduğundan tekrar burası A, burası yine 5A olur. Üstteki paralel kenarlara bakarsak bunların da yine yüksekliği eşit olduğundan alan oranı taban oranıdır. Yani A tabana S alan düşerse 5A tabanı bakın buraya 5S alan düşer. Bu durumda tüm alan 6S artı 72 eşittir 132. S buradan 10 olur. Cevap D seçeneği.
Şekildeki paralel kenarın alanı 120. EF AD'nin 4'te 1'i. EF'ye A dersek o halde AD uzunluğu 4A olur. Buraya A dediğimizde bakın burası 4A. Karşı kenarlar eşit olduğundan o halde BC de 4A. BC yerine 4A yazarsak GH uzunluğu da 8A bölü 3'tür. Burası da 8A bölü 3. Burada EF ve GH arasında bir yükseklik çizersek bu hem paralel kenarın yüksekliği hem de EFGH dörtgeninin yüksekliğidir. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik. Taban BC 4A, yükseklik ise H. 120 ise o halde AH buradan 30. Bizden istenen EFGH dörtgenine baktığımızda EF ve GH birbirine paralelsi, bu bir yamuk. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikti. Çarpı yükseklik. Buradan topladığımızda bakın 11A bölü 3 payda da 2 olduğunu görüyoruz. Çarpı H. Düzenlersek burası 11A bölü 6 çarpı H oldu. A ile H'ın çarpımı bakın burası 30'du. O halde sadeleştirirsek 6 ile burası 5. 11 çarpı 5'ten alan 55 eşittir. Cevap C seçeneği.